Tamam. Anlaştık.
Aman tanrım. Malişka teklifini kabul etti. İddiayı kazanmak için her şeyi yapacaktır. Beni bulmak için gerekirse yeri bile kazar. Tanrım lütfen bir mucize olsun. Benim için değil, Lakshmi için lütfen. Lütfen Malişka fikrini değiştirsin Tanrım.
Anlaştık. İstediğim bu değil mi? Beni herkesin önünde aşağılamak. Çünkü Rishi'nin burada olmadığından eminsin. Bu yüzden Rishi'yi bulamazsam senden özür dilememi şart koştun. Beni herkesin önünde aşağılamak istiyorsun. Oyun oynamayı bırak artık. Ayak oyunlarına gelmem ben, tamam mı? Benim için değil, Rishi'nin iyiliği için bırak. Onun hatırı için vazgeç. O hala sana iyilik yapıyor ama kıymet bilmiyorsun. Boşanmanıza rağmen seni evde tuttu. Şimdi de seni bir başkasıyla evlendiriyor. Ama sen müstakbel karısını herkesin önünde aşağılayacaksın. Sana yazıklar olsun Lakshmi. Ve çok üzgünüm. Meydan okumanı asla kabul etmiyorum. Çünkü senden dünya yarılsa bile herkesin önünde özür dilemem. Yani burada onu aramayacağım.
Rishi çık hadi.
Bekle.
Rishi çık hadi.
Çıkamıyorum ki. Yardım et, sıkıştım burada.
Tamam, sakin ol.
Ne? Ah. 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 Oh. Ne? Ne? Ah. Ne?
Ah!
Of. Oh.
Ne oldu?
Oh. Oh. Galiba ayağıma kramp girdi. Canım, canım çok çok yanıyor.
Bir saniye dur.
Hadi beni kaldır lütfen.
Gel gel.
Ah, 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 yavaş ol. Yavaş. Ah, ah, ah. Ah. Bırak, kolumda bir şey yok ki. Çekil. Özür dile benden.
Özür dilerim ama başka bir seçeneğim yoktur Rishi.
Bak benimle uğraşma. Sen beni tanıyor musun? Ben kimim?
Rishi Oberoi.
Ben Rishi Oberoi'yim. Ama sen benim şu halime bak. Yok. O Vikrant gelsin de görürsün. Senden intikamımı alacağım.
Ne oldu?
Bir kadın bir erkek geldi.
Evet.
Evlilik kolyesi sordular. Ben de kolyeyi verdim. Sonra birden kayboldular. Aileleri de onları arıyor. Kolyeyi çalmalarından korkuyorum. Zengin olduklarını biliyorum ama yine de çok gerildim.
Hiç aramana gerek yok. Elmas bölümündeler.
Öyle mi?
Ailelerine haber vereyim mi? Sen ne dersin?
Hmm, hiç karışma. Bence uzak dur. Bunlar zengin insanlar.
Hı hı.
Bence boş ver.
Peki, gel.
Canım çok acıdı. Şimdi biraz iyiyim.
Sadece Lakshmi vardı. Vikrant niye Rishi orada dedi ki? Vikrant, niye gelmedin?
Ayağımı şu demire vurdum, çok acıdı.
Aa, şimdi nasılsın?
Şimdi daha iyiyim.
Bu arada orada sadece Lakshmi vardı.
Bu nasıl olur Malişka? Hadi bir daha bakalım. Gel.
Nasıl istersen.
Çıkmıyor, ne yapayım? Kaç saat oldu? Baksana, baksana bir dakika.
Rishi, Rishi,
Tamam, tamam, tamam. Gel.
Rishi,
Hadi. Hadi gel. Ne? Ha. Baksana. Biri geliyor. Aa. Aa, biz de seni arıyorduk.
Yine mi siz?
Evet. Hadi söyleyelim de kolyeyi o çıkarsın hadi. Evet, evet.
Bu nasıl olur anlamıyorum.
Malişka.
Nasıl? Ha, bu nasıl olur? Lakshmi buradaydı. Nereye gitti?
Rishi de burada değil.
Ne yapacağım? Aradıkları insanların burada olduğunu söylemeli miyim? Hayır. Eğer saklanıyorlarsa bir nedeni vardır. Bunların ikisi de iyi insanlara benziyorlar.
Rishi.
Ne? Sus, sus. Özür dilerim.
Umarım görevli söylemez.
Evet. Umarım söylemez öyle.
Baksana, burada bir kız vardı. Gördün mü? Nereye gitti?
Bir de ceket giyen bir adam vardı. Ona takı gösteriyordun. O adamı hatırladın mı?
Evet, hatırladım.
Söylesene, nereye gittiler?
Ee, siz neden bahsediyordunuz?
Ne? Anlamadım.
Şey, az önce arkadaşınla konuşuyordun. Sandım ki bizden bahsediyorsunuz.
Hayır efendim, neden sizden bahsedelim? Öyle düşündüyseniz özür dilerim. Biz özel konulardan konuşuyorduk.
Peki.
Ee, ikisi de gitmişler. Bilmiyorum. Sonrasında görmedim.
Peki burada bir erkek yoktu, değil mi?
Hayır, vardı. Anlattım ya. Duymadınız mı?
Peki buradaki kızı görmedin mi?
Hayır. Adam sizden sonra gitti. Ee, kızı da bilmiyorum.
Tamam, boş ver. Adam nerede? Dışarı mı çıktı?
Evet, dışarı çıktı.
Tamam, peki kız ne zaman gitti?
Onu hiç bilmiyorum. Ben burada değildim.
Malişka, bence önce Rishi gelmiş, sonra da ben. Ve biz gidince de Lakshmi gelmiştir. Sonra da sen onu görmüşsündür. Yani sanırım böyle olmuştur.
Demek ki birlikte değillermiş.
Evet, sen çok abartıyorsun. İkisi de olgun insanlar. Doğruyu yanlışı bilirler. En iyisi dışarı çıkıp bakalım. Belki oradadırlar.
Tamam.
Gel.
Seni seviyorum Lakshmi. Hem de çok seviyorum. Ben senden uzak durmaya çalıştıkça sana daha çok yaklaşıyorum Lakshmi. Seni çok seviyorum.
Bu yanlış Rishi.
Yanlış değil. Aşık olmanın nesi yanlış ki? Senden uzak kalamıyorum işte. Bu yanlış değil. Önce seninle evlenmek istedim. Şimdi de Malişka ile evleneceğim ama neden bilmiyorum. Ve her şey bu şekilde yanlış. Yanlış geliyor. Senden ayrılmak istemiyorum. Bu bana zor geliyor.
Rishi lütfen. Beni zor durumda bırakıyorsun. Lütfen bırak.
Olmaz olmaz, seni bırakmayacağım.
Rishi lütfen.
Hayır hayır olmaz, bırakamam Lakshmi. Seni bırakamam. Seni bırakamam. Seni bırakmam. Lütfen lütfen Lakshmi. Seni asla bırakmam.
Rishi.
Hayır olmaz.
Rishi.
Gelsene.
Ayuş, ne yapıyorsun sen? Çok aptalsın. Ayuş bak, ablamla eniştemi göremiyorum. Kaç saattir neredeler?
Ama sen hala orada mısın? Ortada olmamaları daha iyi. Demek ki birlikteler. Bunu istemiyor muydun? Şimdi niye merak ediyorsun ki?
Onları merak etmiyorum. Vikrant'la ailesini merak ediyorum. Ya pireyi deve yaparlarsa Ayuş'a?
Yapsalar ne olur? Bundan bize ne? Zaten bunu istemiyor muyuz? Eğer birliktelerse sorun çıkar, nişan bozulur. İstediğin bu değil mi Şalu?
Hayır, hayır.
Hayır mı? Ne hayırı?
Peki o zaman günlerdir niye beni daraltıyorsun? Nişan bozulmalı, nişan bozulmalı, Vikrant ablamla evlenmemeli, ablamla eniştem birleşmeli. İşte oldu, daha ne istiyorsun sen?
Ayuş sessiz ol.
Ha, olmaz.
Seni aptal, sus da beni dinle. Evet, ablamın düğününün iptal olmasını istiyorum ama böyle değil. Ablamla eniştemi suçlamasınlar, tamam mı?
Aa, tabii ya. Evet, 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 haklısın, evet.
Biliyorum. Ben haklı doğmuşum.
Gaza gelme, gelme. Birazcık övünce gaza geliyorsun. İşte bu yüzden, işte bu yüzden seni hiç övmüyorum Şalu.
Yani övgüye layığım.
Tabii ki.
İltifat için sağ ol.
Hayır hayır, sana iltifat etmedim. Sen zorla ettirdin.
Aa, ha sen ettirdin ha ben ettirdim.
Beni...
Aynı şey işte, iltifat.
Bu ne? Bir saniye, bir saniye.
Ne oldu? Ayuş.
Bir saniye. Hey! Bu kolye eğer bizim içinse biz bunu seçmedik.
Evet, buydu.
Hayır, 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 sen anlamadın. Ben buraya ailemle geldim. Ama ailemin seçtiği kolye bu değildi.
Efendim, sizi tanıyorum.
Evet, evet, aynı ailedeniz.
Evet, hanımefendi bana bunu verdi ve bir mesaj yazmamı istedi.
Mesaj mı?
Evet.
Peki mesaj neymiş?
Böyle mesajları bu kartlara yazıyoruz. Müşterilerimiz için hazırladık.
Öz, özür dilerim. Affet. Hmm. <laughs> Şuna baksana, kolye kendiliğinden bir anda çıkıverdi işte. Ah, ah oh be. Şuna bak, bu kolye beni gerçekten uğraştırdı. Ha, teşekkür etmeyecek misin? Hadi.
Sağ ol.
Önemli değil.
Ah!
Lakshmi! Ah, ah.
Ah!
Ne, ne, ne? Acıyor mu? Acıyor mu? Ha?
Hayır, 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 iyiyim.
Hayır. Hayır, hayır. Çok sert vurdum. Ne, neresi acıyor söyle, masaj yapayım.
Hayır, hayır, ben iyiyim.
Dikkat et. Dikkatli ol, yavaş. Kafan acıyor mu senin?
Rishi, hadi gidelim.
Tamam.
Çok sorun olacak. Yeterince yalan söyledik. Bundan çok pişman olacağım. O yüzden gitmemiz lazım hemen.
Ne diyorsun sen? Doğruyu söyleseydin pişman olurdun. Hadi gel gidelim. Aa, şey, bakar mısın?
Bakar mısın?
Sağ ol.
Sağ ol. Dinle şimdi. Önce sen çık. Ben de senden sonra gelirim.
Tamam. Beni görünce herkes başıma toplanacaktır. İşte sen de o zaman çıkarsın, olur mu? Tamam, pekala. Gittim.
Onu bana ver.
<clears throat>
Bir sorun çıkmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.